Merhaba arkadaşlar. Bugün Baso Network Dark RP sunucusunda benzincinin tanıtımını yapacağım. Benzinci mesleğinin. Çok basit bir meslek, aşırı para kazandıran bir meslek ama biraz yorucu bir meslek. Oyunda başladığınızda orada orman bölgesine girerek buraya geldiğinizde buradan dümdüz giderek sola döneceksiniz. Çok para kazandıran ama yoran bir meslek. Uğraştırıcı biraz. Ama çok basit mantığı. Ben bu mesleği yapmıştım oyuna ilk başladığımda. Bayağı iyi. Buradan sola dönüp buradaki yere gireceğiz dümdüz. Burası benzincinin yeri. Bu benzin alan adam. Benzini yapınca bu adama satacağız, birazdan göstereceğim. Bu da madencinin yeri. Bu adama satıyoruz madencide. Madenci yeri başladı da. Onun da videosunu çekeceğim madencinin. Şimdi hemen başlayalım, gösterelim basitçe hemen. Şimdi 4 tane inşaat kasası çıkartıyoruz. Bir tanesini sondaj kulesi yapıyoruz. Sondaj kulesini alıp burada E'ye basıyoruz bu arada. Bu kutuyu çıkarttıktan sonra E'ye basıyoruz. Sonra sondaj kulesini buraya koyuyoruz. Bu bekleyecek şimdi. Şimdi bundan oluşturuyoruz. Bu lazım olacak birazdan. Bu dursun. Bir tane de pompa oluşturalım. Bir tane de rafineri oluşturalım. İki tane rafineri oluşturabiliyorsunuz. İki tane ikişer tane hepsini oluşturabiliyorsunuz. Ama en hızlısı, en mantıklısı bana soruyorsanız tek tek yapmak. Çok uğraştırıcı çünkü kafanız karıştırır. Şimdi hemen bu rafineri de koyalım buraya. İki tane rafinerik yapabilirsiniz ama bu iki pompa olayı bayağı kafa karıştırıcı olur. Şimdi bunları çekelim. Şimdi buraya gelip E bastığınızda sondaj kulesine burada geliştirmeler var. Hız geliştirmesi örnek vereyim. Bunları geliştirmeden alıyorsunuz buradan. Şimdi burada bize gerekli borular diyor 40 adet. Genelde burada değişiyor, 25 adet, 40 adet, 45 adet oluyor. Buradan F4'e bastığınızda marketten boruyu çıkartıp bunu tutup bunun içine atıyorsunuz. Niye olmadı ya? Başlata basmadık o yüzden. Başlata basalım. Hemen alalım bunu. Ha, bunun içine koyacaksınız böyle bunları. Başlata basmanız lazım. Bunları içine 40 adet koyacağız. Bunun içine 40 adet istiyor çünkü. Ha. Şimdi buradan böyle gaz çıkıyor. Her birinde çıkmıyor. Bazen şansa böyle çıkıyor. Bu çıktığı zaman bunu alıyorsunuz. Bu arada bunu E'ye bastıktan sonra böyle sol tıka basıp koyuyorsunuz. Bu şimdi bunu şey yapıyor. Bunda da geliştirmeler var. Bundaki geliştirmeleri de alın. Bu geliştirmeleri almazsanız yapamazsınız mesleği. Yani bu bunu şey yapıyor. Bundan sonra bu işlem bittikten sonra şimdi burada gözüküyor biteceği zaman bu azalıyor. Bu sıfıra geldiğinde işlem bitmiş oluyor. Sonra buradan çıkart diyeceğiz bunu.
Ha, mesela sök diyoruz. İşlem bitti. Şimdi buradan petrolümüzü çıkaracağız. Şimdi buradan pompayı alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Şimdi ne kadar içinde yakıt olduğu gözüküyor. 2000 litre yakıt çıkmış. Buradaki geliştirmeleri de yapıyoruz. Bunları da yapmamız lazım. Hepsinde geliştirme var. Sonra bu geliştirmeleri yaptıktan sonra artık benzinimizi çıkarmaya başlayabiliriz. Varil. Varil çıkartıyoruz. Buraya koyuyoruz. Varile şey doluyor. Benzin. Şimdi bu dolduktan sonra da
Geliyor.
para kalmamış. Bu dolduktan sonra da örnek vereyim, bunu alıyorsunuz. Bu fulleniyor. Bu fullendikten sonra da geliyorsunuz bu rafineriye. Buradaki şeyleri de geliştirmeleri de alıyorsunuz. Bunu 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 alıyorsunuz. Buradaki hangisi yapacağını seçiyorsunuz. Yani hepsini yapabilirsiniz. Pek hiçbirinin bir farkı yok. Öyle diyeyim. Bir tek fark premium benzin olanlarda bunlarda. Ama bu sıradan benzinde dizelle benzin arasında hiçbir fark yok. Fiyat aynı. Onu diyeyim. Sonra burada geliştirmeler aldıktan sonra gene aynı şekilde bu dolmuş varili buraya koyuyorsunuz. Bu ağzına kadar dolduktan sonra. Sonra buradan hemen bir tane daha varil çıkartıyorsunuz. Buradan. Bu varili alıyorsunuz. Bunun yanına koyuyorsunuz. Buradan mesela neyi seçelim? Örnek vereyim. Premium dizel. Mesela premium dizel seçtim. Bunu seçtikten sonra örnek vereyim bu da doluyor. Bu dolduktan sonra buna geliyorsunuz. E'ye basıyorsunuz. Al diyorsunuz. Al dedikten sonra da buna yaptıktan sonra 10 adet alabiliyorsunuz. Yapıp yapıp 10 adet toplu alsanız daha mantıklı. Çünkü hepsini birden satabiliyorsunuz. Sonra buraya gelip örnek vereyim. Şu an 1 litre olduğu için öyle gözüküyor. Ama bu mesela 160 litre doluyor bunun içine. Tamam doldursanız 160 litre doluyor. Sonra buradan sat dediğinizde de paranız geliyor. Bu kadar basit. Çok basit bir meslek. Dediğim gibi bu geliştirmeleri yapmazsanız bu işi yapamazsınız. O yüzden geliştirmeleri yapmak lazım. Hepsini birden doldurduktan sonra tek tek E'ye basarak doldurup şey alırsanız, E'ye basıp alırsanız sonra burada satarsanız en mantıklısı odur. Bu videodan sonra da madenci videosunu çekeceğim. Madenci mesleği nasıl yapılır ve herhangi bir istediğiniz meslek varsa onları da söyleyebilirsiniz. Tüm meslekleri gösterebilirim. Sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.